Sayın Bakan, değerli milletvekilleri, kıymetli bürokratlar ve basın mensupları. Ben de e, Sayın Bakan'ın sunumunu ilgiyle takip ettim. Kendi ilim olan Isparta'yla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi e, çok güzel halıcılıktan bahsetti. Benim soy ismim de Halıcı. E, Ispartalıyım, Isparta milletvekiliyim. Bir zamanlar halıyla anılan bir ilin milletvekiliyim. E, dediniz ki yüzde beş nokta sekiz arttı halıcılık ihracat payı. Çok güzel. Gaziantep, İstanbul ve Uşak olarak gidiyor. Şöyle bir baktım, makine halıları, tafte halıları ve el halıcılığı e, ihracatta oranını arttırmış. Peki Isparta buranın neresinde Sayın Bakanım? Isparta'nın günahı neydi? Bir zamanlar halıcılıkla anılan, bakın Sayın Türeli konuşmasında söyledi, Cumhuriyet döneminin e, en önemli eserlerinden biri Sümerbank ve Sümer Halı'dır. Sümer Halı Fabrikası Isparta'daki yirmi sekiz Kasım iki bin sekiz tarihinde kapatıldı ve sağlık kampüsüne çevrildi. Isparta bu konuda bu kadar uzmanlaşmışken, hatta yüz yıldan fazla süredir getirdiği bir birikimi varken neden Isparta halıcılıkta hak ettiğini alamamıştır? Ispartalı hemşehrilerimiz sizden müjdeli haberler bekliyor. Bu ihracatın daha da artarak devam etmesini temenni ediyoruz ama Isparta'nın da mutlaka bu halı ihracatında belli bir noktada olmasını istiyoruz. Ee, şimdi buradan teşvik yasasına geçmek istiyorum. Teşvik yasasıyla ilgili de şöyle bir şey söylediniz. Şehir sektör eşleşmesi dediniz. Aslında bu halıcılıkla da çok alakalı. Biraz önce bahsettiğim. Peki bu şehir sektör eşleşmesi neden yirmi iki yıldır yapılamadı? İktidarınız döneminde en başta bu yaklaşımla yapılsaydı belki biz Isparta olarak halıcılığı mesela kaybetmemiş olacaktık. Yine tıbbi aromatik bitkilerde gül, lavanta, adaçayı, defne e, ve türevlerinde çok ciddi bir üstünlüğümüz var. Fakat sektörel teşvik olmadığı için Isparta bu değerlerini maalesef hızla kaybediyor. Bakın elimde bir tutanak var. Bu tutanak iki bin beş yılı Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Mevlüt Coşkuner'e ait konuşması. Ben de danışmanıyım o tarihte iki bin beş yılında. Diyor ki ve beş bin seksen dört sayılı yasada Isparta on dolarla teşvik kapsamına girememiştir. Bu konuda bir önerge veriyor. Arkasından bir kanun teklifi veriyor Sayın Vekil. Deniliyor ki cevapta, önergeye verilen cevapta yatırım teşvik sistemimizin en önemli amaçlarından birisi de bölgeler arası gelişmişlik farklarının giderilmesidir diyor.
Fakat geliyoruz iki bin on altı yılına, yine Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekilimiz İrfan Bakır'ın verdiği bir önerge var. Hiçbir şey değişmemiş. beş bin üç yüz elli sayılı ek bir yasa çıkıyor. on üç tane il daha teşvik kapsamına alınıyor. Fakat bu on üç il bu sefer S G kriterlerine göre belirleniyor. Yani on dolarla teşvik yasasında arzu ettiği yere giremeyen Isparta bu sefer S G kriterleri yüzünden elenmiş oluyor. E peki Isparta'nın günahı neydi? Neden bu kriterler değiştirildi? Bakın o günden bugüne ikinci pakette, ikinci teşvik paketinde kim var biliyor musunuz? Bizle beraber Antalya, Kayseri, Konya, Mersin, Adana ve Denizli. Yani ekonomik büyüklük olarak Isparta'yla kıyaslanamayacak yerler arasında maalesef Isparta'nın yirmi iki yılı heba oldu gitti. Ee, Orhan Bey, Sayın Orhan Erdem konuşmasında bahsetti. Dedi ki Akşehir e, ve Afyon farkından bahsetti. Aynısı komşumuz Afyonkarahisar, Dinar ve bizim için de geçerli. altmış kilometre aramızda mesafe var. Isparta'ya yatırım yapmak için e, yerine yatırımcılar yıllar içinde Afyon'u tercih ettiler. Çünkü dördüncü bölgede. Burdur üçüncü bölgede.